Hayat Kaçık Bir Uykudur Podcast'in fragmanını şu anda sizlerle paylaşıyoruz. Bu fragmanda birazcık podcast'in içinde neler var, neler olacak ve neden yapıyoruzu konuşalım dedik çok kısaca. Ben Kaliforniya'dan Samet ve mikrofonun diğer ucunda İstanbul'da sevgili Nazım Cihan var. Cihan'ım, istersen bize böyle birkaç yaptığımız senin favorilerinden, gerçi hepsi küçük evlatlarımız gibi ayıramadığımız bölümler, paylaş bizimle ve kafamızda neler var, ne, ne yapıyoruz onu da anlatırız çok kısa.
<laughs> Yolculuğumuza okyanus ötesinde uykularla başladık bildiğin üzere Sametçim. Sonrasında sosyal konuları ele aldığımız bölümler de oldu. Kaz Dağları, Amerika'da silahlı saldırılar gibi. Kişisel seninle olan anılarımızı içeren çocukluk anılarımız, festivaller, onlardan bahsettik. Zamanı geldi post apokaliptik dünyadan bahsettik. Şehir bölümleri yaptık. New York'u yaptık, bildiğin üzere Berlin'i yaptık, Norveç'i yaptık.
Gezi odaklı.
Çeşitli bölümleri yaptık. Sonra U F O'ları konuştuk. Ondan sonra en sevilen bölümlerimizden olan TOS'u yaptık. Tuhaf Olaylar Silsilesi. İki bölüm yaptık onunla.
Bir de böyle dolu dolu farklı konulara zıplayabilme şansımız da var. Çünkü genel olarak kendimizi kısıtlamayıp hayat kaçık bir uykudur dedik ve hayatı kaçık bir uykuya çevirebilecek veya çevirmiş ne varsa onları ele alıyoruz sanki, değil mi? Yani sadece gezi, sadece sosyal olaylar falan kapsamaktansa daha böyle mesela tarikatlara girdik biraz.
Hı hı.
Hatta Amişlere değindik.
Evet.
O Amerika'da olan bir topluluk. Zamanı geldi tarihle ilgili, Göbekli Tepe ile ilgili, buluşla ilgili bölümler yaptık.
Hı hı.
Bir de tabii gündelik hayata da burada kayıtsız şartsız kalmıyoruz. Çünkü işte pandemi oldu, pandemiyle ilgili araya güncel bölümler sıkıştırdık falan. Genel olarak hayatı böyle kaçık bir uykuya çevirebilme potansiyeli olan veya çevirmiş şeyleri ele alıyoruz sevgili dinleyiciler. Her zaman olmasa da çoğu zaman ben Kaliforniya'da bu taraftan olaylar nasıl görünüyor onu anlatmaya çalışırken Cihan da İstanbul odaklı bize bilgisini ve bakış açısını sunuyor.
Hı hı.
Onun dışında da ara sıra konuk alıyoruz tabii. Güzel konuklu bölümler de oluyor.
Muhakkak.
Dolayısıyla herhalde özeti bu diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun? <laughs>
Adeta kedinin kuyruğunu kovalaması gibi bir süreçten bahsediyoruz. Çünkü her bölüm bir nevi dinleyicilerle beraber bir beyin fırtınasıyla birlikte sorduğumuz bir soru var. Hayat neden kaçık bir uykudur?